Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? Bugün biraz sonra hemen video çekeceğim demiştim. Çekiyorum şu anda. Haydi bakalım oyunumuza geçelim. İkinci bölümümüzü çekiyoruz. Onun devamını çekiyoruz. Devamını çekiyoruz ama tabi o video birazcık bir şey oldu. Sadece bir kişi öldürebildik. Orada inşallah bu bölümle birazcık daha iyi olur. İnşallah. Yarın çok güzel bir video gelecek. Sevgililer Günü, Sevgililer Günü'nde güzel bir doğum günü yapacağız. Güneşin doğum günü. İyi ki doğdu Güneş. İyi ki doğdu Güneş. Evet arkadaşlar, onun doğum günü var. Tabii ki. Şimdi oyunumuza dönelim. Bye. Sesimi kapatıyorum ama videoya devam ediyoruz. Yine bir 12 dakikalık olabilir videomuz. Evet arkadaşlar, sesimi kapatıyorum ve videoya devam ediyoruz. Bye. Burada amaç da bir de arkadaşlar şey var. Arkadaş kurtarma var. Mesela ben ölüyorum, değil mi? İşte bir şey yapıyorsun. Can şey yapıyorsun. O da can kulesine gidiyor. Ondan sonra şey yapıyor. Oradan beni kurtarıyor. Yine maça devam ediyor. Ama bazıları işte yapmıyor öyle. Bilmiyorum. Yani. Başlıyoruz ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.